Israrcı ve sualci bir kardeşimiz. Haşiye.
Refet. Öyle mi?
Evet. Sual etmekte çalışkan, yazmakta tembellik eden Re'fet'tir.
Refet. Allah ona rahmet etsin. Ankara'ya kışları geliyordu. Kışın Ankara'ya geliyordu. Kızı Ankara'daydı. Kocatepe Camisi'nin yanında ev vardı kızının. Ziyarete gidiyorduk. Gidince hemen Kur'an yazmasını biliyor musun? Evet diyorduk. Gel gel bakalım. Hemen oturturur. Verir kalem elimize yazı. Konuşma yok. Ee, Allah rahmet etsin. Hüsrev Efendi, şey, Refet Efendi ve Hulusi Bey fizyolo, fizik olarak çok birbirine benziyorlardı. Hüsrev Efendi.